İyi akşamlar. Ben CASIO Murat. Bugünkü İstanbul Büyükşehir Belediyespor Galatasaray maçı ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Biliyorsunuz iki bin on bir iki bin on iki sezonu bugün başladı. Bugün on bir Eylül iki bin on bir. Saat yirmi iki elli üç. Maçın sonucunu biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyespor iki, Galatasaray sıfır. Öncelikle CASIO Murat olarak çok üzgünüm. Hem de gerçekten çok üzgünüm. Lige çok kötü başladık. Daha ligin ilk maçında bu yenilgiyi almak şahsım adına bana gerçekten çok büyük üzüntü verdi. İlk yarı karşılıklı ataklarla geçti. Aslında rakip de çok iyi oynamadı. Biz de çok iyi oynamadık. Ama rakip bizim kalecimizin yaptığı büyük bir hata sonucunda golü buldu. Fernando Muslera'nın golde büyük hatası vardı. Hani hata demiyorum, enayi hata diyorum yani. Çok bariz bir hataydı. Bir iki tane pozisyon bulduk, değerlendiremedik. Sonra ikinci yarı başladı. Gene birkaç pozisyon bulduk. Onların da vardı. Ama bunlarda başarılı olamadık. Milan Baroş'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben CASIO Murat olarak daha önceki maç yorumlarımda da görmüştünüz. Milan Baroş'a kanım ısınmadı. Bütün Galatasaraylılar Milan Baroş'u sevebilir. Ben sevmiyorum arkadaş. Bu sene yeni başladı. Daha bugün ilk maç. İstanbul Belediye maçı. Bu ne arkadaş ya? Kolunu dokundur, düşüyor. Az bir şey omuz vur, düşüyor. Yürürken düşüyor. Gol pozisyonunda düşüyor. Kardeşim sen antrenman yapmıyor musun ya? Geçen sene yattın. Ondan önceki sene yattın. Bu sene daha yeni başladı. üç maç oyna yat. üç maç oyna yat. Bu ne kardeşim ya? iki milyon, iki buçuk milyon euro para alıyorsun ya. Senin aldığın parayı kimse almıyor kardeşim ya. Azıcık şunların karşılığını ver ya. Maç sonu beyefendi seksen ikide oyundan çıktı ya, bir de tafralar yapıyor Fatih Terim'e. Kendine dikkat et Milan Baroş. Fatih Terim başka hocalara benzemez. Adamı bir kesti mi bir daha tam keser yani. Sonra Maça geleyim tekrar. Kanatlar hiç çalışmadı. Gol bölgelerinde çok etkisizdik. Rakip çok iyi defans yaptı. Maç sonunda şunu hayret ediyorum biliyor musunuz? Maç bitti. Birçok kanalda spor programlarını seyrettim. Ve hepsinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un çok iyi oynadığı, bizim çok kötü oynadığımız, işte rakibin iyi oynadığı. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Türkiye'de herkes tabelacı. Maçı tekrar bir kere daha izleyin ve bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un ilk yarıda kaç tane pozisyonu var? Kaç kere kaleye gelmiş, topa ne kadar sahip olmuş? İkinci yarı pozisyonlara bakın. doksan dakikanın seksen dakikasında zaten top bizim ayağımızda. Hep biz çevirdik. Yediğimiz birinci gol zaten büyük hata. Maçın herhangi bir dakikasında zaten öne geçmiş olsak ben en az iki üç fark atardık diyorum yani. Ama olmadı. Kazanamadık. Rakibimiz iyi kapandı ve sonuca gitti. Sonuçta ligin ilk maçıydı. iki bin on bir iki bin on iki sezonunun ilk maçıydı. Kaybettik. Bir Galatasaraylı olarak çok üzgünüm. İnşallah düzeliriz. Ama yensek de yenilsek de cimbomluyuz. Bizim bu takıma canımız feda. Biz her zaman, her dakika, her saniye, her salise cimbomluyuz. Bizim için önemli olan cimbomdur. Şampiyon olsak da olmasak da hız gelir.